Tamam abi, sağ adam var.
İndirildi. Direnmeyi
Ya pencerede pencerede pencerede.
Sahtekar öldü.
Burada mı adam?
Ortada olması lazım.
İki kişiyi aldım ortada. Bak burada ya.
Helal.
Hemen altında Brimstone. Hemen
Aynen.
Hadi biraz hareket.
Çöz abi. Çözemeyeceksin şimdi, ulti gitti.
Çabuk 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 çabuk.
Ana!
Koş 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 koş. O iş bitti.
Şöyle bak. Çözdü çözdü.
Çözemedi.
Çözdü. Alabilir misiniz?
Geri sayım başladı.
Ha iyi kur, iyi kurdun onu. Üstlere bak, üstlerde de olabilir. Aa solda.
Bir düşman kaldı.
Değişken silindi.
Helal.
Çöz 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 kanka.
Yoru nerede?
Çöz kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah
Çöz kanka.
Çöz çöz.
be.
Çöz çöz. Helal. Helal.
Adamsın be.
Pencerede kimse yok.
Abi dönmüş olabilirler. B'deler, B'deler.
Işınlandı bak abi. Oğlum nasıl vuramıyorum adamı ya?
B'nin önünde.
Spike yerleştirildi. Ayakta
İyi savaştın.
Helal.
Jet garage. Jet garage.
Görevin daha bitmedi.
Kalk kanka.
Dikkat edin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Korktum ya.
Oha oğlum nasıl?
Var Jet.
Fatih double door'un kapısında, Fatih double door'un kapısında.
Bir düşman kaldı.
İyileştirin.
C'de.
Can verdim sana.
C'de beyler, C'de.
Tamam.
Son otuz saniye.
Ben arkalıyorum. Burada.
E, orada şey var şurada.
Son düşman temizlendi.
Yerleştirmesini bekliyor herhalde.
Bir düşman kaldı.
Böyle inersin.
Bir tane adam daha var.
Oha.
Helal lan.
Helal helal.
Çöz kanka. Elin ayağın titredi değil mi?
<laughs>
Tek tabanca.
Spectre aldım ya. B mi? B var ya herhalde.
Biri pencerede indirdim.
Tamam Fatih onu aldıysa.
Aynen. Tamam.
Geri sayım başladı.
Çıkma, sonuna doğru çık.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Düşman yerde.
Gidiyor.
Geliyor uzun da uzun da.
Son
Çöz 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 çöz.
Yok yok, bu icat.
Kameraya bak.
taraf değiştiriliyor.
Benim dumanım gereksiz gözleri kapatır.
Polis lambası gibi.
Bizim Brimstone
Cypher kameraya kaçar.
Duman atıyorum.
çok. <laughs>
Dinlen.
Kanka burası bende, devam et Brimstone.
Dolduruyorum.
Vuruyorum. Girin.
Spike yerinde. İyileştiriyorum.
Girin çabuk abi.
Geleyim Fatih. Fatih geleyim mi?
Gel abi gel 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 içeri gel.
Burası boş.
Fatih kaç çözüyor Fatih.
Yolumuz açık.
Sahtekar öldü.
Helal lan.
Sağda mı? Karşıda karşıda solda karşıda.
Helal.
Hadi.
Sage nerede ya?
Uzunda kimse yok.
Temiz.
Yukarı, yukarı bakacağım. Site'da kimse gözükmüyor. B'deler adamlar.
Adamlar B'de abi, kurun abi.
Kur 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 kur.
Kuruyorum.
Pozisyonunuzu alın.
Spike yerinde.
Yukarıda yukarıda. Ya pencerede pencerede pencerede.
Vurdum kanka ikisini.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözüyor.
Bir, dikkat et.
Yapma be. Gel.
Dolduruyorum.
Tamam abi, kaldırıyorum seni.
Garage'dan geliyor.
Görevin daha bitmedi.
Tamam tamam.
Dön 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 dön. Dön Sami abi.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Abi durmayın orada ya.
Vay anasını ya orada. Duvarı kırdılar hemen.
Abi arka arkaya durmayın.
Ahmet dönelim mi?
Ya.
Bir düşman kaldı.
Ben ulti basacağım. Fatih kur çabuk.
Koruyun beni.
Dibine.
Geri sayım başladı. Spike yerinde.
Di.
Direnmeyi bırak.
Helal helal helal.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti kurdum.
Sağda sağda adam var. Sağda adam var. Sami abi sağda adam var.
Jet indirildi.
Dolduruyorum.
İndirdim jeti.
Sağ... Kurun abi, kur abi.
Temiz görünüyor. Flash attı, kim attı? Yukarıda yukarıda sanırım.
Kuruyorum.
Geliyorum.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Burada burada.
Yoru da oradaydı. Yoru da orada.
Burada burada yorum burada.
Nerede?
Patlayacak kaçın. Bak arka arkaya duruyorsunuz, tek atacaklar. Ha duvar kurdu oraya Fatih.
Kanka smoke at Brimstone.
Hay anasını avradım. Odin'i alın yerden ya.
Düşman silindi.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Zorlamayın abi isterseniz.
Duvar.
Dön, kapı kurdum, dön. Dön. C'ye gelin.
Ne?
Dönün abi C'ye koşun abi C'ye.
Beyni
Hadi koş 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 C'ye girelim abi. Abi sizi bekliyorum, gelinsene.
adamlar bu B'deler de en son. Arkayı tuttum.
Kuruyorum, koruyun.
<clears throat>
Tarek gitti. Spike yerinde.
Garage Brimstone garage.
Orada adam var içeride, Fatih solda.
Görevin daha bitmedi.
Cyber burada, Cyber.
Bir düşman kaldı.
Adam double orada. Aynen işte. Be benim ejder kükredi herhalde biraz.
Öyle oldu.
Duman atıyorum.
<laughs>
Kuvvet işareti.
Bir daha kükredi, gördün mü?
Abi
Dolduruyorum.
Rakip öldürüldü.
Brimstone öleceğim çek. Fatih flash atayım mı?
Ana.
Yaptım Spike'ı.
Burada bekleyin. Burada bekleyin. Tekrardan C'ye girin. Onlar dönsün.
Yok abi burada değiller.
Koş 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 koş.
Çabuk on dört saniye.
Çabuk kur çabuk kur çabuk.
Bıçakla koş vur. Onlar döndü, bıçakla koş.
Son on saniye.
Bakıyor musun?
Spike yerinde.
Kim kullandı?
Geldi. Sağda.
Bir düşman kaldı.
Sami abi bu köşedeydi.
Ayakta kalan son
A.
Vur vur çık vur. Nasıl vuramadım?
Vay şerefsiz ya. Atla lan.
Çözdü adam.
Tek taban.
Kanka A gidelim. Biraz benim ejderi kükreteyim.
A beyler.
Seni bulacağım.
Bak hele. Seni bulacağım oğlum.
Flash flash.
Silindi.
Yine kükredi ya. Yavaş oğlum ejder.
Dolduruyorum.
Aşağıda da var. Solda, yukarıda ve aşağıda var.
Abi ne yaptınız ya?
Evet.
Yok edildi.
Fatih dikkat et, bir adam daha var.
Tamam kanka.
Ayakta kalan son oyun.
Hayda.
Abi Sage'e bak ya.
İş tamam.
Şuna can ver ya yallıya.
Yük kalmadı. Biri Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Helal, elinize sağlık.
Abi Sami abi son
Helal.
Saldıranlar kazandı.
noktayı koydu.
Hadi be. Daha yeni ısınıyor.